Bursa'daki Hürriyet Mahallesi'nin hikayesiyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Ayrıca yeni mahalle önerileri için bekliyorum. Başlıyoruz. Hürriyet Mahallesi Bursa'da 1950 yılında kurulan yeni bir yerleşim alanı. Bulgaristan zulmünden kaçan Türk soydaşlarımız için devlet tarafından bu bölgeye tam 400 ev yapılıyor ve teslim ediliyor. O günkü evlerin ilk görüntüsünü ekrana veriyorum. Gelen Türkler esaret ve baskıdan kurtulmuş olmalarının da simgesi olsun diye yeni kurulan bu mahalleye Hürriyet ismini veriyor. Günümüzde hala muhacirlerin yoğun yaşadığı bir bölgedir. Son nüfus sayımında nüfusu 4656 olarak ölçüldü. Bulgaristan'da evlerini, yurtlarını bırakan kardeşlerimiz Bursa'da oldukça güzel bir şekilde karşılanmıştır. Hatta kaynaklarda İstanbul'daki muhacirlerin de Bursa'ya gelmek istediği yazıyor. Aktaracaklarım bu kadar. Bursa ile ilgili daha fazla içerik için Bursa Seyyahını takip et.